Kişilerin paralarına, çevrelerine, yani eşlerin, sevgililerin, verdikleri konfora, her şeye karşı bir alışkanlık geliştirme ihtimalimiz var. Eğer bu alışkanlıklar bizim kendi konforumuz haline gelmiş ve hayatımızı kaplamışsa esasında buradaki tehlike şu. Onun üzerinden tanımlıyoruz kendimizi.
Yani yetişkinlerin ilişkisinde bir tarafı payanda yapmak, bir tarafı taşısın beni demek tamamen kendisini ön plana alan, biraz daha bencilce davranan insanların işi. Öbür taraf niye razı? Orada bir patoloji de olabilir. Yani o ezilmek için vardır belki o kişi.
Hı hı.
Yani bu da olabilir. Ben böyle var oluyorum. Bana güveniyor bak ne güzel diye de besleyebilir. Yani böyle bir denge varsa aslında bu çok patlamaz. Yani bu yani efendi köle ilişkisi devam eder gider.